Herkese iyi akşamlar. Sevgili ustalar, bugün size yüz seksen dört parça Rico dolu takım arabasını tanıtacağım. Birinci çekmecemizde bir dört bir iki lokma takımı toplamda yüz on parçadır. İkinci çekmecede açık ağız, yıldız ve kombine anahtar takımlarımız mevcut. Açık ağız anahtar takımı otuz ikiye kadar, diğer anahtar takımları ise yirmi ikiye kadardır. Üçüncü çekmecede ise Torx tornavida takımı, düz yıldız tornavida takımı ve lokma tornavida takımı mevcuttur. Dördüncü çekmecede ise sekman pense takımı, pense yan kesi karga burun, çekiç, ayarlı pense, kelepçe pense ve alyan takımı ve son olarak da sentil mevcuttur. Beşinci çekmece ise boştur. Diğer malzemelerinizi koyabilirsiniz. Toplam beş çekmece doksan santim yüksekliğinde, altmış beş santim genişliğinde ve kırk beş santim eni vardır. Bu dolu takım arabasının fiyatı dört bin altı yüz T L'dir. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Saygılar.